Anne.
Ah.
Anne.
Canım, canım. Çok özledim seni, çok.
Annem.
İyi misin sen?
İyiyim ben, sen iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı annem?
Yok, hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Şermin Hanım. Şermin Hanım.
Dava ertelendi ama sonuç değişmemiş. Avukat öyle söylüyor. Çıkacaksın.
Biliyorum.
Sen çıkınca kalacağın yeri ayarlayacağım ben. Çok az kaldı. Ben de Hande'ye ne olduğunu bulur bulmaz o evden çıkacağım. Tamam mı?
Biri gerçekten o kıza bir şey yapmış olabilir mi?
Maalesef. O geçen gün geldiğim avukat vardı ya, genç.
O mu yoksa? Ama o efendi kibar bir çocuğa benziyordu.
Yok o değil. Onun babası. Genç öyle bir şey yapmaz. O çok iyi biri. Onun yanındayken sanki dünyada hiç kötülük yokmuş gibi hissediyor insan.
Sen bana baksana. Ne oluyor orada?
Ne oluyor?
Ondan bahsederken gözlerinin içi parlıyor.
O ne demek?
Sence ne demek?
Anne. Anne, anne yok öyle bir şey. Anne yok öyle bir şey.
Sen yok öyle bir şey diyorsun ama kızaran yanakların hiç öyle demiyor. Güzel kızım benim. Ben her gün Rabbime kızımın karşısına doğru dürüst insanlar çıkarsın diye dua ettim. Demek ki dualarım kabul olmuş. Biliyor musun? İnsanın dilinin söyleyemediğini kalp söylermiş. Onun sesini dinlemekten hiçbir zaman vazgeçme. Olur mu? Canım. Annem. Annem.
Babam bugün taburcu olacakmış. Ama yanına gitmek hiç içinden gelmiyor.
Artık evde olacağı için eve de gitmek istemiyorum. Hande ben ne yapacağım? Böyle babamdan kaçarak mı yaşayacağım?
Hayır, alışacaksın. Daha yeni oldu her şey. Geçecek.
Hande buna nasıl alışır insan ya? Neye alışacağım? Babamın bir yalancı olduğu gerçeğine mi alışacağım?
Yalan söylemiş olabilir, o senin baban.
Hande bana onu savunma ne olur. Ne olur bari sen yapma.
Savunmuyorum. İnsan sevdiklerine yalan söyleyebilir. Mecbur olabilir buna.
Hande insan niye buna mecbur kalsın?
Sevdiği insan üzülmesin diye. Onu kaybetmekten korktuğu için, anladın mı?
İnsan sevdiğine yalan söylemez Hande. Çünkü eğer söylüyorsa sevgisi de yalandır.
Ne yapacaksın? Eve mi gideceksin?
Eve gitmem.
Nereye?
Arkadaşımla falan kalırım.
Genco. İyi ol, tamam mı? Başkalarının hataları yüzünden üzgün olmayı hak etmiyorsun. Sen bu dünyada mutlu olmayı en çok hak eden insansın.
Sen yanımda oldukça mutsuz olma ihtimalim var mı? Sen beni düşünüp canını sıkma. Yarın daha iyi olacağım söz.
Öyle olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.